Merhaba Birliği kanalı, hoş geldin. Bugün birlikte başlangıç seviyesi tüm vücut egzersizleri yapacağız. Öncelikle dirseklerimi arkaya koyuyorum. Kürek kemiklerimi arkada sıkıştırıyorum ve bacaklarımı tek tek tabletop'a aldım. Şimdi burada nefes aldım. Nefes verirken sağ, sağ parmak ucumu mata doğru değdirdim. Tekrar tabletop. Şimdi solda. Nefes verirken indirdim. üç. Kalça eklemini kullan. Bacağının formunu bozmadan. dört. Nefes ver. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Son kez ve dinlenebilirsin. Tabletop'tasın tekrar. Bu sefer karşıya gönderiyoruz. Nefes al ve bir. Tekrar iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, son, on ve dinlenebilirsin. Tabletop'tasın. Bu sefer ikisini aynı anda gönderdim. bir, iki, nefes ver. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, son iki dayan. dokuz, son. Ve dinlen. Şimdi tekrar nefes al, omurları yatır. Sağ kolu yana açtım. Şimdi sol kol. Devam et. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, son iki, dokuz ve son. Dinlen. Şimdi tekrardan dizlerim bükülü, omurlarımı yatırdım. Eller başımın arkasında. Sağ dirseğimle sol dizimi yaklaştırdım, bıraktım. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, nefes ver. dokuz, son. Ve dinlen. Tekrar dirseklerimin üstündeyim. Şimdi sol dizimi karnıma doğru çekerken başımı içeri alıyorum. bir ve uzattım. Tekrar al başını içeri. iki. Bakışlar karnında. üç, dört, nefes ver gönderirken beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Şimdi diğer taraf. Koydun dirseklerini. Çek karnına sağ dizini ve uzat. Tekrar nefes al. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, son iki, dokuz ve dinlen. Şimdi sol dirseğimin üstündeyim. İki dizim de üst üste. Elimi belime koydum. Alttaki dizimi kaldırdım ve sağ bacağımı açıyorum. Bir. Tekrar açarken nefes ver. İki. Kalçanı sık. Üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, son iki. Nefes ver ağzından. Dokuz. Şimdi diğer tarafa geçiyorum. Sağ dirseğimin üstündeyim. İki bacağım da üst üste. Sağ dizimi de kaldırdım ve sol bacağımı açıyorum. Bir. Sık kalçanı açarken iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, son. Ve dinlen. Hazırsan diğer hareket. Sol kolum uzun. Nefes al ve kaldır kalçayı. Bir, iki, üç, dört, beş, uza, altı, yedi, sekiz, dokuz ve son on. Ve dinlenebilirsin. Şimdi esnemeye geçebiliriz. Sırt üstü uzandın. Sağ ayağını koydun sol dizin üstüne. Sol bacağını içeriden çek. Kal biraz burada. Sağ dizinle de dışarı doğru bir itiş yap. Bir kuvvet uygulayabilirsin. Diğer taraf. Bıraktın. İki dizini de karnına çek. Küçük küçük sağa sola yaylan. Bıraktın. Ayak tabanlarını birleştirdin. Dizleri yanlara açıyoruz. Şimdi öne doğru kapan. Dizler yanlara. Şimdi açabildiğin son noktaya kadar aç ve bekle biraz. Bıraktın. Şimdi bacaklarını uzattın. Sağ ayak tabanını sol dizinin üstüne, dış tarafına koy. Gövdeni çevir. Dizinle dirseğini it, dirseğinle dizini it. Kal biraz burada. İyice çevir bedenini. Diğer taraf. İyice çevir gövdeni. Ve bıraktın. Videonun sonuna geldik. Eğer beğendiysen beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutma. Diğer ders görüşmek üzere. Hoşça kal.